Arkadaşlar ikinci videomuzdan tekrardan merhaba. Az önce iletişim nedir ve bunların ögeleri hakkında bilgi vermiştik değil mi? Şimdi ise birazdan o iletişim ögeleri ile ilgili örnekler çözeceğiz. Yalnız şu an iletişim türleri ve dilin işlevleri hakkında biraz bilgi verelim gençler. Ondan sonra yani biz diğer dersimize geçeceğiz yani. Şimdi iletişim türleri, yani ne şekillerde iletişim verilir, ne şekilde iletişime girilir? Bunların türleri hakkında biraz öğreneceğiz. Diyor ki dil ile gerçekleştirilen iletişim. Dil ile gerçekleştirilen iletişim. Arkadaşlar bu hayatımızda en sık kullandığımız iletişim türüdür. Örneğin ailemizle olsun, arkadaşlarımızla olsun, öğretmenlerimizle olsun. Biz iletişime girerken nasıl iletişime giriyoruz? Dil ile. Dil ile genelde kullandığımız iletişim türüdür. Yani örneğin diyelim ki hocanıza söylediniz, hocam ben bunu anlamadım. Nasıl bir iletişim türüyle gerçekleştirdiniz? Dil ile. Ya da annenize dediniz ki anne ben acıktım. Yani nasıl bir iletişim türüne geçtiniz? Dil ile. Gençler ikinci iletişim türümüz var. Jest ve mimikler ile gerçekleştirilen iletişim. Jest ve mimikler ile gerçekleştirilen iletişim. Şimdi diyeceksiniz ki hocam jest nedir, mimik nedir? Gençler jest el kol hareketleridir. Mimik ise kaş, göz, yüz hareketleridir. Örneğin size jestle ilgili bir örnek vereyim. Yanıma geldiniz, dediniz ki hocam dışarı çıkabilir miyim? Şöyle bir hareket yaptım. Bu hareket nedir gençler? Tamam, çıkabilirsin. Ya da şöyle yaptım. Dedim ki hocam, dediniz ki hocam dışarı çıkabilir miyim? Bu hareket jesttir gençler. Yani el, kol hareketlerimiz hepsi jesttir. Mimik nedir ise? Dediniz ki hocam bunu bana anlatabilir misiniz? Bu dersi ben anlamadım, bana anlatabilirsiniz. Anlatabilir misiniz? Size şöyle bir hareket yaptım. İşte bu da mimiktir gençler. Ya da kaşlarımı yukarı kaldırdım. Bunlar da mimiktir. Yani jest ve mimikler de bir iletişim türüdür. Hayatımızda sıklıkla kullanırız. Yani örneğin şu an ben ders anlatırken dahi el kol hareketleri olsun, kaş göz yüz hareketleri olsun, o şekilde de dersi anlatıyorum değil mi? Dedik ki birinci türümüz dil ile gerçekleştirilen, ikinci türümüz jest ve mimik ile gerçekleştirilen türlerimiz. Gençler bir de 3 var.
Resim, şekil, çizgi gibi sembollerle gerçekleştirilen iletişim. Şimdi bakın, örneğin diyelim ki şekli burada aldık. Trafik levhaları değil mi gençler? Örneğin trafik levhaları, yani diyelim ki şöyle bir trafik levhasında şöyle bir çarpı işareti var. Bu nedir gençler? Yani orası girilmez, yasaktır. Bu da bu şekilde bizle bir iletişime geçti mi? Geçti. Ya da şöyle bir şey var. Diyelim ki bir yayanın üstünde bir çizgi var. Değil mi? Yaya var, yayanın üstünde bir çizgi var. Bu da ne diyor? Yani yayalar geçemez. Bu da örneğin gençler bizimle bir iletişime geçti mi? Geçti. Şekil ile, resim ile, çizgi ile bizimle bir iletişime geçti. Şimdi birinci türümüzü anladık. İkinci türümüzü anladık. Üçüncü türümüzü de anladık. Şu an geldik simgeler ve sembollerle gerçekleştirilen iletişim. Şimdi gençler hepimiz biliriz değil mi? Örneğin zeytin dalı. <clears throat> Zeytin dalı ne anlama geliyor gençler? Barış anlamına geliyor değil mi? Yani bu da bize bir iletişim sağlıyor mu? Sağlıyor. Ya da şöyle diyelim ki bir savaşın ortasındayız. Bir savaşın ortasındayız. Beyaz bayrak. Beyaz bayrak ne demek gençler? İşte biz teslim oluyoruz. Biz savaştan kaçıyoruz. Ya da artık savaşı bıraktık anlamına geliyor. Yani bunlar da bir semboldür. Bunlarla da bir iletişime geçebiliyoruz gençler. Neymiş iletişim türleri? Dil ile gerçekleştirilen iletişim, jest ve mimikler ile gerçekleştirilen iletişim, resim, şekil, çizgi gibi sembollerle gerçekleştirilen iletişim. Dördüncümüz ise simge ve sembollerle gerçekleştirilen iletişim. Gençler dedik ya, biz günlük hayatta en sık kullandığımız iletişim türü dildir. Bir de dilin işlevleri var. Dilin işlevleri var. Dilin işlevleri de gençler 6 tanedir. Altısına da bakacağız. Bakalım bunlar nelermiş. Heyecan bildirme işlevi. Gençler tanımlarını yapmıyorum. Sadece size örneklerle daha iyi olacak. Tanımlarını yapmadan sadece örneklerle daha iyi olacak. <clears throat> Heyecan bildirme işlevi. Dediniz ki derstesiniz, dediniz ki of of canım çok sıkıldı. Of of canım çok sıkıldı. Ne dediniz gençler? Bu da bir sıkıntınızı, bir duygunuzu, yani dersten bıkkınlığınızı anlattınız değil mi? Yani bir heyecanınızı anlattınız. Yani bu heyecan bildirme işlevidir. Dilin heyecan bildirme işlevi.
Göndericilik işlevi var gençler. Örneğin diyorum, Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. 2 kere 2 4 eder. Bu tarz işlevler ise dilin göndericilik işlevine dayanır gençler. Diyelim ki size diyorum ki işte su 80 santigrat derecede kaynar. Bu da göndericilik işlevidir. Şimdi bakın burası önemli. Üçüncü maddemiz önemli gençler. Alıcıyı harekete geçirme işlevi. Alıcıyı harekete geçirme işlevi. Oğlum dersine bak. Bak ne yaptım? Oğlum, çocuğum dersine bak. Ne dedim? Yani onu derse yönlendirdim değil mi? Oradaki yani gönderici bendim, alıcı oydu. Onu harekete geçirdim. Yani işte dersi daha çalışmasını, dersini dinlemesini önerdim. Onu bir harekete geçirdim gençler. Bakın diyor ki kanalı kontrol işlevi. Kanalı kontrol işlevi. Şimdi arkadaşlar ben iki videodur ders anlatıyorum değil mi? İki videodur bir ben ders anlatıyorum. Alıcı yani kanalı kontrol işlevi. İki videodur ders anlatıyorum. Çocuklar anlattıklarımı anladınız mı? Çocuklar anlattıklarımı anladınız mı? Bakın gençler, kanalı kontrol işlemi. Yani siz bir kanalsınız, ben sizi kontrol ediyorum. Anlamış mısınız? O bilgiler aktarılmış mı? Yani bilgiler beyninizde depolandı mı? Onu yani kontrol ettim. Basittir gençler. Yani biraz örnekler üzerine siz de evde örnekler çözerek yani bunu pekiştirebilirsiniz. Gençler dil ötesi işlevi sonraya bırakacağım. Şu an şiirsel işleve geldim. Şiirsel işlev. Gençler herhangi bir okuduğunuz şiir, herhangi okuduğunuz güzel bir söz şiirsel işlevdir. Dilin şiirsel işlevidir. Herhangi güzel bir söz olabilir, yani sizi duygulandıran, heyecanlandıran, hüzünlendiren herhangi bir söz <clears throat> dilin şiirsel işlevidir. Bakın gençler, dil ötesi işlev. Dil ötesi işlev biraz farklıdır gençler. Bakın dil ötesi işlev ise dil hakkında verilen her bilgi dil ötesi işleve dahildir. Dil hakkında verilen her bilgi dil ötesi işleve dahildir. Bir örnek vereyim. Çocuklar, çok mecaz kullandığımdan dolayı beni anlamıyorsunuz. Çok mecaz kullanıyorum diye beni anlamıyorsunuz. Mecaz neydi gençler? Dil ile alakalı bir kelimedir değil mi? Ondan dolayı dil ile alakalı herhangi bir bilgi veriliyor ise bu dilin dil ötesi işlevidir.
Gençler size geçen derste söyledim ki, dedim ki ben o alıcımış, işte gönderici, bunu bir örnek üzerinde vereceğim. O sıra tam net bir şekilde anlamış olacaksınız. Şöyle bir tahtamızı silelim öncelikle. İşlemiştik ya gençler birinci ders iletişim ve ögeleri. Onun hakkında bir örnek yazacağım. Gençler bu iki arkadaş arasında geçen bir örnektir. Onu hemen yazacağım sizlere. Yani o işte ögelerini, iletişim türü ve ögelerini çok net bir şekilde anlamış olacaksınız. Gençler şu an burayı dikkatlice takip etmenizi istiyorum. Şimdi iki arkadaş arasında geçen bir iletişim. İki arkadaş arasında bir iletişim geçmiş. Biz de bu iletişimin ögelerini belirleyeceğiz. Selin ile Alper okul kantininde karşılaşırlar. Selin ile Alper okul kantininde karşılaşırlar. Selin, yarın matematik sınavımız var.
Selin diyor ki yarın matematik sınavımız var. Alper de diyor ki öyle mi? Haberim yoktu. Hemen ders çalışmalıyım. Alper de demiş ki öyle mi? Haberim yoktu. Hemen ders çalışmalıyım. Şu an bu bir iletişim gerçekleşti mi gençler? Şimdi bu iletişimin öğelerini alacağız. Şimdi gençler, gönderici. Burada gönderici kim? Yani sözü söyleyen kişi kim? Selin, değil mi? Demek ki bizim göndericimiz Selin. Göndericinin diğer adı neydi? Kaynak. Alıcı kim? Yani Selin iletisini kime aktarmış? Alper. Alıcı ise Alper. İleti ne gençler? Selin'in göndermek istediği ileti yani mesaj neymiş? Matematik sınavı. Matematik sınavı. Kaynak nasılmış gençler? Selin iletisini hangi şekil Alper'e iletmiş? Dil ile değil mi? Kaynak dil. Şimdi bağlam neresi gençler? Bağlam dedik ki iletişimin gerçekleştirdiği ortam. İletişimin gerçekleştiği ortam. Ortam neresi? Kantin değil mi? Okul kantini. Okul kantini. Peki dönüt neydi gençler? Geri bildirim. Dönüt. Dönüt neydi? Alıcının harekete geçmesiydi değil mi? Alper ne demişti? Öyle mi? Haberim yoktu. Hemen ders çalışmalıyım. Alper'in ders çalışmaya başlaması bir geri bildirimdir değil mi? Yani bir dönüttür. Dönüt neymiş? Alper'in ders çalışması. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde gösterge ve gösterge türleri hakkında bilgi vereceğiz. Biraz da bunlarla ilgili sorular çözmüş olacağız. Kendinize iyi bakın.